Dış ticarette teminat mektubu, taraflar arasındaki güveni güçlendiren ve riski azaltan banka garantili ödeme aracıdır. Vesaik mukabili veya akreditif yöntemlerinde, alıcı veya satıcının yükümlülüklerini yerine getirmemesi durumunda devreye girer ve finansal riski minimize eder. Teminat mektubu türleri: ön ödeme teminatı, iyi ifa teminatı ve ödeme teminatı. Ön ödeme teminatı alıcıya peşinat güvencesi verir, iyi ifa teminatı sözleşmeye uygun teslimatı garanti eder. Ödeme teminatı satıcıyı teslimat sonrası ödeme riskine karşı korur. Teminat mektubu talebi sözleşme ve raporlarla bankaya yapılır, banka kredi incelemesi sonrası düzenler. Mektupta tür, tutar, süre, muhatap banka, lehtar bilgileri zorunlu olup Incoterms uyumlu olmalıdır. Elektronik teminat mektupları ve uzman desteği hataları önleyerek dış ticaret süreçlerini hızlandırır.